Selam millet, ben Masadaki. Nasılsınız, iyisiniz? Keyifler yerindedir umarım. Bugün sizlere bir kutu açılışı ya da paket açılışı değil. Bugün sizlere umudum paketiyle geldim. Geçtiğimiz günlerde bana çok fazla insan Akılçelen'in son basmış olduğu mangaların hem kapaklarında hem de sayfa kalitesinde çok büyük bir iyileştirme yaptığını söyledi. Ben de çok fazlasıyla gaza geldim ve Paralel Evren'in sitesinden böyle bir şey aldım. Şimdi şunu belirtmem lazım. Ee, şu an hani adamlar muazzam bir şeye kaplamış. Bir tane cilt aldım, tamam mı? Paralel Evren geçtiğimiz günlerde çizgi romanlar ve nicesinde çok fazla hasar olduğu için paketlemelerinde çok fazlasıyla bir iyileştirmeye gittiklerinden söz ediyorlardı. Umarım bu arada doğru paketi açıyorumdur. Bir şey söyleyeyim ya abi. <laughs> Cidden bir amaç, bir savaş. Gerçekten bu bir savaş. Bakın hani e, bunu ne derler? Destekli diyeceğim ben, siz anlayın. Destekli karton, yani darbe yediğinde darbeyi emmesi için çift katlı artı aradaki işte darbeyi e, tamamen absorbe etmese bile en azından kesicileri absorbe etmese, e, ne derler, ezici darbeleri absorbe edebilecek bir karton var. İki taraflı. İçinde de şu anda hani su dahi gelse ıslanamayacağı bir e, poşet. Tahminimce bir poşete sarılı. Daha önceden ben Paralel Evren'den bir şeyler almıştım fakat o zamanlar kargolar bu kadar sıkıntılı değildi. Evet, eskiden Türkiye'de kargolar biraz daha nazikti. İnanır mısınız? <laughs> Gerçekten vardı öyle bir dönem. Bu bir şey, ışıklandırma biraz fazla beyaz geliyor olabilir. Ee, ben de farkındayım ama şu an günün çok ortasındayız. Ortasında dediğim de bu arada saat şu anda dört kırk üç falan. O yüzden hani şuradan doğal ışık vuruyor, buradan benim ışıklarım falan vuruyor. Bence çok da şikayet etmemize gerek yok. Şöyle. Gerçekten çok sağlam paketlenmiş ya. Ne olursa olsun ben herhalde artık fiyatı üç lira dört lira dahi fazla olsa ben buradan alırım diye düşünüyorum. Şimdi şöyle. Of oğlum bir şey söyleyeyim mi? Hani bak e, genelde bu tarz şeylerde e, sallıyorum binde bir oranında ba- matbaada hasar oluyorsa, aa hayır bir dakika, kabartma hissediyorum. Bana denk gelir diyecektim. Bak şimdi eski kalitelerinde miler? Bir şey söyleyeyim mi? Evet. Nasıl ya? Şimdi bazı arkadaşlar bana şöyle bir şikayette bulundu. Şu taraftaki logolarında bir sıkıntı varmış. Sallayın oğlum, logo olmasa da olur. Gördüğünüz gibi ışık kırılmasını görüyorsunuz. Kabartmalı. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dershane kapağı değil. Mat bir kağıt kullanmış. Of oğlum.
Bugünleri görecek miydik? Ne olur bak. Ne olur Akılçelen. Yalvarıyorum bakın. Bu videoyu görün diye her yerden tekleyeceğim. Ve lütfen eğer bu videoyu izliyorsanız diğer kullanıcılar, lütfen Akılçelen'i tagleyerek bu mesajımı iletin. Ey Akılçelen! Bugüne kadar yapmış olduğunuz baskılardaki hataları gerçekten göz ardı edebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben şahsen biliyorum ekonomik durum, biliyorum matbaalarda sıkıntı, biliyorum sırası vesaire vesaire vesaire. Matbaa dahi belki uygun bulamadınız. Şu an eğer slime'ı bu kadar kaliteli basabiliyorsanız ve hakkını veriyorsanız, ki şu anda kalın bir şey bu, fiyatına kesinlikle çok uygun. Bunu yapabiliyorsanız yalvarıyorum Goblin Slayer'da aynı basın. Bak kimse biri ikiyi parlak bastın, üçü neden mat basıyorsun demez. Ne olur. <laughs> Ne olur. Şimdi bir dakika şöyle yapalım. Ee, bu klasik testimizi yapacağım. Simsiyah bir sayfa buldum. Normalde bunu yapmanıza gerek yok ama ben daha kolay gelsin diye yapacağım. Parmağım ıslakken çok çok hafif geldi. Kesinlikle rahatsız etmeyecek size. Şöyle okuyormuşum gibi yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Yok lan. Vallahi. Bak zorlaya zorlaya her sayfaya tat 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 yapıyorum. Geliyor. Her türlü geliyor. Fakat bu çok da sıkıntı olacak bir şey değil. Şimdi hızlıca bir inceleme misali bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bu e, gelişi güzel bir inceleme zaten. Şu anda temel olarak ya hocam ben internetten bunu alacağım ama işte Akılçelen'in kalitesi sıkıntılı. Bazıları gelişmiş, iyi hale gelmiş vesaire diyor. Acaba iyi mi? Ne cevabı şu. Kapak tasarımı vesaire benim için minimal güzel. Aşağıdaki ismini vesaire beğenmeyenler olmuş. Ben aşağıda kalması ve slime yazısının büyüklüğünden dolayı çok göze battığını düşünmüyorum. Şimdi şöyle baktığımda tamamen kapak mat, arka plan vesaire güzel. Ee, bir sıkıntı görmüyorum. Ee, sırtı da hemen hemen böyle. Şöyle yakından göstereyim şöyle. Biliyorum yazıları okuyamıyorsunuz ama çok da bir esprisi yok sizler için. Arka tarafı da böyle. Şimdi içinde bir sıkıntısı var mı? Hızlıca bir onları check edeceğim. Aa, yazı fontu konusunda bir sıkıntı çekmemişler gibi gözüküyor hızlıca göz attığımda. E, bu arada ben bu seriyi daha önceden, çok önceden, animesi dahi çıkmadan önce insanlar bunu adam akıllı izlemiyorken e, İngilizce bir şekilde tüketmiştim. Çok çok hoşuma gidiyordu fakat daha sonra işte bir ara verdim, bıraktım ve animesi çıktı. Animesinde Ejderhayı Tsundere yaptılar falan. Ben o yüzden izlemedim etmedim ve hoşuma gitmiyor özetle. Fakat ülkemizde hazır böyle bir Isekai diyeceğim ben. Isekai serisi e, şey olmuşken, popüler olmuşken kesinlikle alacağım, takip edeceğim. Bunun her cildini kesinlikle tüketeceğim. Şimdi şöyle birkaç tane sizlere çizimler hakkında spoilerlı demeyeyim. Bak şöyle bir sahnemiz var mesela. Simsiyah. Renkler vesaire iç içe geçmemiş ki bu çizerin zaten bir kalitesi. Buna birlikte akan bir mürekkep sahnesi vesaire görmüyorum. Sıkıntılı sahne gene görmüyorum. Ee, artı on sekiz değil diye biliyorum fakat içinde şiddet var. Bu artı on üç etiketiyle satılabilir mi? Zannetmiyorum. Ki öyle değil zaten şu anda.
Şimdi birazcık daha tatlış bir sahne arıyorum. Dediğim gibi ben spoiler vermek istemiyorum. Hem de sizlere sayfaların çizimi ya da işte manganın çizimi hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle birkaç saniye daha göstereceğim. Bunu ben ne kadar görüyorsunuz emin değilim. Ama bence görüyorsunuz. Tatlış bir seri. Ee, normal şartlarda bunu oturup böyle derin derin incelemek gerçekten çok isterim. Fakat zaten geçtiğimiz yıllarda da animesinin çok popüler olmasıyla şu anda pandemi dönemiyle animeye başlamış insanlar dahi bu seriyi tanıyor, biliyor. Sizlerden bir isteğim var. Adamlar hazır kalitesini düzeltmiş. Ne olur alın. Ya gerçekten alın. Biliyorum fiyatı çok pahalı gibi geliyor. Fakat Aa, dur, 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 dur. Şöyle yapalım. Ben mangalarımın yarısını geçenlerde bir video çektim sizlere mangalarımı kaldırıyorum diye. Buradaki dev koli de onun için. Ama ne yazık ki e, videoyu atamayacağım. Ama sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Kalınlık babından sallıyorum size yaklaşık bir yirmi küsür sayfa en az daha kalın. Ee, sayfaların inceliği konusuna gelelim. Şimdi şöyle, benim bu tarafta hayvan gibi ışıklandırmam var, tamam mı? Hayvan gibi ışıklandırmayla bakınca evet arkasını görebiliyorum. Fakat şöyle okurken, yani normal insan okuyuşu yaptığımda arkasını kolay kolay görmüyorum. Ha, gördüğüm sayfalar var mı? Var. Yalan söylemeyeyim. Mesela buradaki sayfalarda siz bile görüyorsunuz şu anda kameraya yansıyor. Fakat gerçekten rahatsız edecek seviyede değil. Ülkedeki zaten emin olun hani kaliteli kağıt neredeyse bitti bitecek ve ülkeye sokmakta çok zorluk çekiyorlar ki ülkedeki aslına bakarsanız matbaalar kendi aralarında yiyip bitirdiği için doğru düzgün çıkmıyor. Ama bence bu ekonomide buna verilir. Ah, kötü haber. Yakında zam geliyor. O yüzden alın.